Hüsnü Kahya.
Buyur beyim.
Arada bir takışsak da bilirsin seni severim. Takdir ederim.
Doğrudur beyim.
Seninle dostane bir şey paylaşmak istiyorum. Daha doğrusu bir ricada bulunmak istiyorum senden.
Estağfurullah beyim, rica ne demek, sen buyuracağın biz de yapacağız elimizden ne geldiyse artık.
Sağ ol Kahya, bilmez miyim? Karım Nesrin. Biliyorsun ağır hasta.
Biliyorum.
Öldü ölecek.
Allah'tan ümit kesilmez beyim, inşallah ayağa kalkar, Allah can verir de.
İnşallahla maşallahla olmuyor bu işler.
Bismillah tövbe.
Ben sabaha kadar bu konuyu düşündüm Kahya. Ve kararımı verdim. Karım öldükten sonra yalnız kalmak istemiyorum.
Ee, Allah kimseyi yalnız koymasın, zor.
Amin. Amin. Bunun için de senden Fatma istiyorum.
Ne?
Fatma'yı kendim istiyorum Hüsnü Kahya.
Fatma'yı mı?
Evet.